Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkram. Bugün sizlerle Brookhaven'da size kıyafet kodu vereceğim. Muhteşem bir kıyafet ama. Hemen.
Bu arada arkadaşlar, bölüyorum, özür dilerim. Kodu size verirken kendi güzel kıyafet yapmış olacağım.
Evet öğretmenim, öğretmenim dedim ya. Arkadaşlar, kendimi de düşünüyorum. Sizi de düşünüyorum. Asla eksik etmiyorum arkadaşlar size de.
Bir şey diyeceğim, ben de kod yapıyorum. Şu an yapacağım kaç Robux biliyor musunuz? 336.
336 mı?
Toplam hepsi.
Oha. Fazla fazla. Bence fazla arkadaşlar. Hemen birinci kodumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar, bu arada tatildeyim, kusura bakmayın. Attığım videodan da görmüşsünüzdür. Bir dakika, hemen yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk kodumuz kıyafet üstümüz. Siyah bir kıyafet. 531 750 73 29 arkadaşlar kodumuz. Yazdıysanız bekliyorum arkadaşlar yazmanızı. Yazmışsınızdır eminim ki. Şimdi hemen yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da şapka. Görüyorsunuz, siyah bir şey. Başladık arkadaşlar. İkinci kodumuz da 61 33 26 2 20 85. İki tane şapka var arkadaşlar. İkinci şapkayı yazıyorum. 53 59 53 59 82 322 8 2 8. Diğer şapkada bu arkadaşlar. Güzel bir kıyafet oluyor. 535 98 200 232 28 diğer kodumuzda. Hemen 100'e geçiyoruz. 11 99 99 10. Arkadaşlar, annemler dışarıda müzik dinliyor. Kusura bakmayın. 591. Bu da yüzümüz arkadaşlar. Böyle bir yüz geliyor. Glass. Gözlük. 120 1 143'müş arkadaşlar. 143 10 10 349.
Tamam, Geliyorum.
149. Tamam. Bu da gözlük arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar benim kıyafetim çok uzak. Size arkadaşlar benim kıyafet koduma bayılacaksınız. Hadi bakalım, benim kıyafet kodum size sürpriz olacak.
Katana arkadaşlar. Katana'ya geçtik. 779 129
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben de şu an size kıyafet kodu vereceğim. Ama ilk önce kendim yapacağım. Acaba beğenecek misiniz?
100
Onun için.
100.
Bu arada sen şu evi alabilir misin?
Neredeyim lan ben? Ha, 129 78 52 8 52.
Kapı. Kapı. Kapı.
Bu da katana arkadaşlar. Dur be Eylül daha, Allah Allah.
Bakıyor.
Ya açılmıyor, dur dur. Bekle bir.
Geldim.
Açıldı.
Arkadaşlar. Bu yüz ne?
Ya dur Eylül daha dur.
Neyse ben
71 90. Eylül ekranıma giriyor. Takipçiler gelmiyor. 71 500 535 535 915 115. Hızlıca yapıp geçmemiz lazım arkadaşlar bizim.
Neden? Ha doğru, pardon.
Çünkü yatma saatimiz gelecek. Teddy'nin ne olduğunu ben de bilmiyorum. 333 93 3 93 727 24 727 24. Ha arkadaşlar oyuncak ayıymış. Bunu yazmanıza gerek yok. Oyunda da var zaten. Bisküvit arkadaşlar. Bisküvite hemen şey yapıyoruz. 739 739 261 261 70 38 70 38. Ha şey arkadaşlar, şu geliyor. Şu geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Lan bir sallanma. Ha, şu geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstemişimdir ama unutmuşumdur arkadaşlar. Bazı güncellemelerden de bahsedeceğim size. Hemen şunu tamamlayalım. Şimdi saçtayız. 122 839 839 51 209 51 209.
Ne geldi? Ha, saç geldi arkadaşlar. Saçı görüyorsunuz. Şimdi son iki tane kaldı. Axe, ben de bilmiyorum. Axe 110 490 490 gel de yoksa 490 11 0 66. Ha arkadaşlar şu, ha Axe dediği şuymuş. 100 arka şey ağız. Green Fairy ben de bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz aşklarım, bebeklerim?
Video çekiyoruz hani.
Keyfiniz yerinde mi?
Evet.
İyi misiniz?
Evet. Ne güzel ödev.
Dışarı alacağım.
Al al. 226 189 189 871 71 ve arkadaşlar sonuncuyu da yazdık ve bitti. Arkadaşlar bunu yapmasanız da olur. Bir sürü eşya kullandık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunu ben yap. Eylül ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben de hazırlayayım.
Bir dakika arkadaşlar, ben biraz daha bakacağım. Telif yiyeceğim lan, dur. Telif yiyeceğim arkadaşlar. Bakalım aynısı oldu mu? Arkadaşlar aynısı oldu mu diye bakıyorum da. Evet. Evet. Eylül bak aynısı.
Bir dakika.
Sadece elimizdeki balta eksik. Durun arkadaşlar hemen. Şuradan gun de.
Beni de göster istersen.
Bir dakika dur. Gun. Arkadaşlar silah taksak nasıl olur beline? Nerede silah gözükmüyor? Bir dakika şunu şey yapalım. Ha, arkadaşlar şuraya gelmiş. Siyah bir silah arıyorum ya. Gun. Şey oyunu şey başladı. Ne? Bakayım. Bu nereye geliyor lan? Ha, arkaya geliyor arkadaşlar bu da. Bu nasıl? Bir dakika. Nereye geliyor bu? Nerede? Ha. İşaret bir şey var arkadaşlar. Pembe işaret bir şey.
Yok ya, yakışmaz. Arkadaşlar böyle isterseniz siz böyle de kullanabilirdiniz. Siz böyle de. Bence böyle, ben böyle tercih ediyorum. Bence güzel oldu ya.
Ne?
Şimşek.
Bence güzel oldu. Bu değiştirebilirsin.
Keko. Video.
Hadi artık.
Tamam Eylül, ben oldum.
Ben hazır değilim.
Arkadaşlar hemen benim işim bitti. Şimdi ben de size birkaç özelliği göstereceğim. Buraya bana pek girmeyenler için. Şöyle pek girmeyenler bilmiyorlardır belki. Arkadaşlar iki tane, bir kılıç bir de ok eklendi. Sonra bakın alayım şunları. Sniper değişti arkadaşlar.
Ya.
Bakın hani silahlarda şey yoktu. Artık bunlara da geldi desenler. Bir sürü desen var. Bunda da aynı desenler var böyle. Sonra bunda da desen vardı ama AK-47 eklenmiş arkadaşlar bir de. Şimdi bu da pompalıda var arkadaşlar. Pompalıda da bunlar var işte. Böyle. Bu var. Bir de kızlar için bu eklenmiş. Şimdi Sniper bayağı bir değişti arkadaşlar. Böyle oldu bütün hepsi. Başka ne göstereceğim? Allah, dur dur dur. Git anne merak etme. Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Hop. Kasa burada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada cephanede var. Eylül hadi hazır mısın?
Hayır.
Arkadaşlar Eylül'ün şimdiki hali şu. Şu an Habeş kaplumbağaya benziyor.
Yanından çekil.
Çekilin. Arkadaşlar ben de kıyafetlerime bakayım. Bu ne lan? Ha doğru şimdi şey. Galatasaray Icardi.
Bir bakar mısın?
Gördüm gördüm.
Bu yüz mü?
Bakayım.
Bu yüz mü?
Allah oyundan attı.
Bütün video boşu boşuna gitti.
Yok yok bir şey olmaz. Anne tat yok mu ya?
Ne?
Yok bir şey. Takipçilerim anladı, sen anlamadın. Arkadaşlar.
Egemen bakar mısın, bu yüz mü? Ya.
Yoksa şu yüz mü?
Hangisi?
Yüzsüz mü yoksa?
Şey öbür yüz. Bence.
Bak.
Bence bu.
Değil mi?
Arkadaşlar çok özür dilerim ama girmiyor. Arkadaşlar bu arada hemen şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size elimden gelebildiği kadar video atmaya çalışacağım. Yarın da tatil vlog gelecek. Yarın havuza gireceğiz. Oteli size komple gezdireceğim. Mangal yakacağız. Değil mi Eylül?
Evet.
Sıfır ödevi yarın. Sıfır. Yapmayacağız ödev falan. Değil mi Eylül?
Evet.
Bir gün arkadaşlar, bir gün zirveye çıkıp
Ay yanlış.
Icardi diye bağırmak istiyorum. Çünkü ben manyağım. Oyuna girse videoyu kapatacağım da kapatamıyorum.
Ben şey yaptım da ayaklarımı ayarlıyorum.
Ben başka bir serverda kapatayım.
Bitirdim aslında.
Ha. O zaman sen benimle join ol.
Aman güzel yavaş yürü aman çok güzelsin güldüğün zaman.
Heh, arkadaşlar geldim.
Güzel mi ekran baksana?
Bakayım. Arkadaşlar son halimiz. Lan. Oo çok güzel. Çok hoş.
Ben gireyim o zaman yanınıza. Geliyorum.
Başa gel.
Tamam dur bekle beni, ben geleceğim. Arkadaşlar.
Heh, video.
Bekleyin ben geleceğim. Size sürpriz yapacağım.
Arkadaşlar biz bakmayalım. Eylül gelsin.
Bekle.
Bakmıyorum Eylül'den. Nereden la? Kartal kanatları. Bakayım.
Bir dakika geliyorum.
Neredesin lan?
Bekle geliyorum. Bir şey ayarlıyorum.
Duvarla şu an bakışıyoruz. Eylül. Duvarla bakışıyoruz.
Arkadaşlar bekliyor mu?
Bekliyorlar da sıkıldılar.
Bekle.
Hadi videoyu kapatacağım lan. Canım canım.
Aa!
Evet neyse o zaman ben tek kapatıyorum.
Bir daha girmem.
Tek kapatıyorum ben.
Arkadaşlar görmeniz gerekiyor ama.
Eylül aynı serverda değiliz. Şey ol, join olanı.
Dur hemen geleceğim. Bir dakika, iki dakika daha fazla bir şey.
Hızlı hadi.
Şimdi arkadaşlar ben çok güzel bir tane yaptım.
Ya başlayacağım şimdi senin şeyini.
O yüzden şimdi size göstermek için acele ediyorum.
Etme.
Benim Roblox adım Cupcake.
Etme. Acele işe şeytan karışır.
Güzelmiş. Dürbün ne alaka?
Dürbün değil. Duvarla bakışıyordum.
Alemsin yani gerçekten.
Heh geldi.
Görüyorsunuz şu anda bu karakterim arkadaşlar.
Şu an bu normal karakter o. Arkadaşlar Habeş kaplumbağa. Evet.
Gabeş kaplumbağa.
Habeş kaplumbağa tipini. Hadi oğlum hadi hadi. Gece gündüz ararım. Lan telif yiyeceğim, kapatın şu müziği. Bu benim aşkım, sen değil. Bir dakika. Girdiğine emin misin?
Giriyor.
Yoksun çünkü.
Çok yaşa.
Hep beraber. Ha, arkadaşım geldi.
Kim senin arkadaşın?
Ya o Mahmut değil ya. Mahmut değil. Mahmut.
Kız mı?
He kız erkek. Allah'ım ya.
Ne kadar oldu daha?
Eylül. Ya ben kapatıyorum. Kapatıyorum. Ya Mahmut girdi, Mahmut.
Arkadaşlar, aa girdi. Girdi. Bekleyin. Girdi, yemin ederim girdi. Bekleyin, görmeniz lazım. Görmeniz lazım.
Dur lan bir.
Sakın kapatma.
Kapatmıyorum, kapatmıyorum.
Bir de oyundan atıyormuş değil mi?
O zaman ölürüm işte. Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Dur bir. Uzaktan bakacağım. Heh, tamam. Arkadaşlar. Lan önüme geçmeyin. Lan çık bir çık çık. Heh.
Bak gözüküyor muyum güzel?
Arkadaşlar, Lan bir çık.
Ya!
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Zıplama zıplama. Arkadaşlar bu da son hali.
Üstümü görüyor musunuz?
Hadi arkadaşlar kapatıyoruz. Gel gel Eylül.
Geliyorum.
Paşam bir şey mi dedin?
Hayır hayır. Videoyu kapatacağız da. Hadi.
No.
Hadi Eylül ama artık ha.
Bitti bile.
Tamam hadi geç yanıma.
Geçtim mi? Ha pardon.
Sen de geç yanıma. Heh. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yarın mangal, yani otel vlogu, bir gün ne yapıyorsam size çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Mangal yakacağız. Havuza gireceğiz. Gezeceğiz. Tozacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar Eylül Peker kanalına girip ben de vlog çekeceğim. Ama sadece evin içini gezdireceğim.
Ben dışarıya gezeceğim.
Ben sadece evin içini gezdireceğim.
Evet arkadaşlar ben kapatıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.